Dur. Şimdi hepinizi tek tek bastıracağım. Dur gel. Bas bakalım. Evet. Şimdi Zehra gel. Ayaklarını aç biraz. Bas. Seninki olmadı. Bir daha yapacağız. Sen şuraya bas. Gel. Bas buraya. Hop. Şimdi şimdi Sümeyye.
O böceğe basmıyorum.
Şuraya bas.
Aşı.
Şuraya mı basacaksın? Bas bakalım. Bas bas.
Alışma.
Evet. Şimdi de amcanız bassın.
<laughs>
Çektin mi?
Evet.
Hadi. Hadi oynayın böyle oynayın hadi. Bakayım ikisine.
<laughs>
Toprağa elini vurma toprağa.
Neden?
Çünkü elimiz kirlenmesin, elimizi saçımıza vuracağız.
Ama ayaklarımızı nasıl yiyeceğiz?
Öyle yap. Ayaklarımızı yıkarız. Tamam.
Bir de böcek var. Ama böcek bastın.
Ben Asmin'le biraz yürüyeyim mi?
Yürü.